Çorum'da Mehmet Arslan isimli vatandaş kayınpederine nafaka parası yetiştiremediğini iddia ederek kayınpederinin iş yeri önünde ilginç bir eylem gerçekleştirdi. yedi yıl süren bir evliliğin ardından beş yıl süren bir boşanma süreci yaşadığına değinen iki çocuk babası ve mobilyacı olan Mehmet Arslan boşanma krizine dikkat çekti. Arslan, üzerinde kızını gösterip babasıyla evlendirdiler, beş yıldır boşanamadığım eski kayınpederime yoksulluk nafakası ve tazminat parası topluyorum, çocuklarımı icrayla gösteren, ekmek tekneme icra koyan, kamyonetimi yedemine çektiren, banka hesaplarıma bloke koyan, elli milyonluk kayınpederime para yetiştiremiyorum yazılı pankartlarla kayınpederinin iş yeri önünde nafaka parası topladı.
Ben burada kendi mağduriyetimin yanında benim gibi binlerce kişinin mağduriyetini dile getirmeye çalıştım. Maalesef ki bizim toplumumuzda kadın erkek evlenmiyor. Aileler evle- evleniyor. Ben beş yıldır süren hukuk mücadelemde bunu bir türlü ispatlayamadım. İş yerimdeki makinelere icraya gelen avukatları kadını hiç görmediklerini, vekaleti verdikten sonra bütün talimatları babasının verdiğini söylediler. Sonrasında çocuklarımı icrayla gösterdiler. Küçük bir kamyonetim vardı. Onu da yoksulluk nafakasını ödeyemediğimden dolayı alıp yedemine çektiler. Ben şu anda iş olarak çok mağdurum. Maddi sıkıntım büyük. Zaten boşanma amacımızın nedeni de eski kayınpederimin durumunun çok iyi olması, benim de durumumun iyi olmamasından kaynaklı sürekli beni parayla aşağılamalarından kaynaklıydı. Sonra iş boşanma davasına gelindiğinde hırs yapıp, inat yapıp benimle uğraşmaya, işimi, aşımı, ekmeğimi kesmeye, çocuklarımla beni mağdur etmeye çalıştılar. Çocuklarımı çok defa göstermediler. Ben kimse kimseyle uğraşmasın istiyorum. Tek bir amacım var. Çocuklarımı düzenli bir şekilde görmek, onlarla ilgilenmek ve bu aileden, bu eski kayınpederimden kurtulmak istiyorum. Lütfen, ben bunu hukuk yoluyla başaramadım. Psikolojim bozulmuş durumda. Ne yapacağımı bilmiyorum. En son çare aklımdan bunu yapmak geldi. Ne yapacağımı şaşırdım. Lütfen bana yardım edin. Beni bu sıkıntıdan, beni bu insanlardan kurtarın.
Mehmet Arslan'ın ilginç eylemine şahit olan vatandaşlar ise şaşkınlıklarını gizleyemedi.